Merhaba, ben Peri ve ism, diğer ismim de Arıya, soyadım Peri Arayabilicem ve burada bir tane kağıdım var. Ve buna bir tane bir şey yapacağız. İlk önce alıyorum. Şöyle katlıyorum. Sonra diğerini katlıyorum. Aynı şekilde. Evet. Sonra kurşun kalemimizi alıyoruz ve bir şey çizeceğiz. Ne çizeceğiz? Ve sonra şunu çiziyoruz. İki tane yuvarlak. Ama beni bekleyin göstermeme kadar. Böyle çizeceğiz. Sonra içine üç tane yuvarlak koyalım. Böyle. Sonra içini boyayacağız. Ve böyle. Sonra üç tane kirpik. Alta ve üstüne üstte. Böyle. Sonra minik bir tane burun. Sonra bir tane alt. Sonra bir tane yuvarlak gövdesine. Ve sonra bir tanecik pati. Yani şu. Gördünüz mü? Sonra o patinin içine üç tane çizgi. Bir, iki, üç. Sonra diğer tarafa aynı şey yapıyoruz. Bir, iki, üç. Sonra şu tarafa, buraya iki ayak. Böyle.
Evet. İçine çok gizli bir şey koyuyoruz. Üçgen koyduk. Göstereyim. Bir, iki. Sonra bu bir köpek dersin. Sonra açınca kedi çıkar. Ve burada da bitmiştir.